Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Videomuza başlamadan öncesinde arkadaşlar videolarımıza, yazılı hazırlık videolarımıza, ders videolarımıza nasıl ulaşabiliriz? Onu kısaca gösterip videomuza başlayacağız. Arkadaşlar YouTube'a geldik, Akademi Mehdum yazdık. Akademi Mehdum yazdıktan sonra kanalımıza girdik. Kanalda arkadaşlar bu kadar videonun içerisinde videolara ulaşmamız zor. 200 tane videonun içerisinde ya da en eski dedik. 200 videonun içerisinde bize lazım olan videoyu bulmamız zor. Dolayısıyla bize lazım olan oynatma listeleri. Oynatma listelerinde neler var arkadaşlar? 5. 6. 7. 8. 9. ve 10. sınıf Arapça ders videoları var. Ayrıyeten diğer oynatma listemiz İHO 1. dönem Arapça yazılı hazırlık videolarımız. Diğer Arapça yapmış olduğumuz etkinlikler, okul içi etkinlikler, Ezan-ı Muhammedi, Kur'an-ı Kerim, mukabele tarzı videolarımız var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bize lazım olan nokta ne? Oynatma listelerinde 6. sınıfın oynatma listesine girdik. Oynatma listesine girdiğimizde hangi sayfa bize lazımsa buradan kısaca kolaylıkla ulaşabiliriz. Üzerine tıklayıp giriyoruz. Elbette bilen arkadaşlar zaten bunu biliyoruz diyebilir. Bilmeyen arkadaşlar için yorumlarda bu tarz istekler geliyor. Çekmiş olduğum videoyu hocam şu sayfaya atar mısınız diye bize söyleyenler oluyor arkadaşlar. Acil çeker misiniz diye istekte bulunanlar oluyor. Halbuki 6. sınıfın evrensel yayıncılığın tüm kitabı kanalımızda mevcut. 5, 6, 7, 8. sınıfların tüm videoları mevcut. 5 ve 6'nın diğer kitabını da arkadaşlar vaktim olsa en kısa sürede çekmeye başlayacağım inşallah. Geldik yazılı hazırlık videolarına. Burada da bize hangi yazılı hazırlık videosu lazımsa onu dinleyebiliriz. Geçelim dersimize. Dersimize geçmeden öncesinde de son bir hatırlatma. Topluluk bölümünde ise burada sizin görüşlerinize, fikirlerinize danıştığımız noktaları ya da yapmış olduğumuz duyuruları, gündemi buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Olumlu, olumsuz dönüşleri yaparsanız videoların altında yorumlarda anlamadığınız noktaları sorarsanız en kısa sürede sizlere döndüğümü göreceksiniz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki kelimeleri soru cevap şeklinde eşleştirerek Türkçe anlamlarının altlarına yazınız. Soru cevap şeklinde eşleştirerek anlamlarının altına yazınız. Biz önce eşleştirelim, sonra anlamlarını yazalım.
Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam. Esselamu aleyküm diyen birisine ve aleyküm selam denilir. Bu şekilde geldim. Keyfe halük diyen birisine bir hayır elhamdülillah. Nasılsın? İyiyim elhamdülillah. Mesaül hayır diyen birisine de mesaün nur diye cevap verilir. Arkadaşlar anlamlarını şu şekilde: Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yazalım olmazsa sınavda şu şekilde bu tarz bir soru çıkarsa Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selamı üzerinize olsun. İyi akşamlar. Nasılsın? İyiyim. Elhamdülillah. İyi akşamlar. İyi akşamlar ya da nurlu akşamlar da diyebilirsiniz. İyi akşamlar. Nurlu akşamlar. Allah'ın selamı sizin de üzerinize olsun. Allah'ın selamı sizin de üzerinize olsun. Bu şekilde. Aşağıdaki Arapça kelimelerin Türkçe anlamlarını altına yazınız. Hatem yüzük arkadaşlar. Hatemel enbiya peygamberlerin mühr, yani peygamberlerin en üstün anlamında olabilir. Mührü anlamında olabilir. Hatemen nebiyyi peygamberlerin hatem kelimesi yüzük buradaki anlamı bizim kitabımıza geçen. Hatem kelimesinin bir de ayrıyeten mühür anlamı var. Saletür riyada, saletün salon demek arkadaşlar. Er-riyada spor salonu. Bir de er-riyadiyat vardı, matematikti. Bununla karıştırmayalım. Spor salonu. Spor salonu. Nacih başarılı. Başarılı. Bu şekilde. Müsteşfe şifa kelimesinden aklınıza gelsin. Şifa. Müsteşfe, işfe, yeşfi gibi. Hani buradan kelimenin kökünden çıkarmaya çalışalım. Şifa kelimesi Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Müsteşfe, hastane. Saletün namaz. Derrace bisiklet. Bisiklet. Melabis elbise. Elbise, elbiseler. Elbiseler de olabilir.
Melbes, melabis. Alem, bayrak. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer sorumuzda ise men hüve sorusunun cevabı hangi şıkta verilmiştir? Her şıktaki cümlenin altına Türkçe anlamında yazınız diye bizden bir istekte bulunmuş. Öncelikli olarak hangi şıkta doğru verilmiş, sonrasında da anlamlarını yazalım. Men hüve. Burada yapacağımız hüve diye bir soru sormuş. Arkadaşlar diyelim ki men anlamını bilmiyoruz bunun. Soru olduğu için hüve diye cevap vereceğiz. O kim diye sormuş. O diye cevap vereceğiz. Anlamını bilmediğimizi farz ediyorum. Dolayısıyla diğer şıkların hepsinde ente, enti, hiye var. Cevabımız hüve olacak. Men, hüve, o kimdir? Diğer şıklarda hüve olmadığı için zaten o nedir, o kimdir, o yani onunla alakalı bir şey sorduğu için o diye cümlemize başlayacağız. Anlamlarını da altına yazarsak yazalım. Ente Süleyman, sen Süleyman'sın. Arkadaşlar sizler büyük küçük harf uyumuna dikkat edin yazarken. Enti seher, sen sehersin. Sen, bayan için enti. O Ali'dir. O Ali'dir. Hiye Reyhan. O Reyhan'dır. O Reyhan'dır. Bu şekilde hiye Reyhan. Ente Süleyman, enti Seher, huve Ali, hiye Reyhan. Sorulara örnekteki gibi cevap veriniz demiş. Örneğimizi inceleyelim. Hel haza Tarık. Hel mımiydi arkadaşlar. Hel ile başlayan bir sorumuza neam veya la ile cevap veriyoruz. Evet veya hayır. Hel haza Tarık. Bu Tarık mıdır? Neam, evet. Haza Tarık. Burada yapacağımız nokta şu. Burada yapacağımız nokta. Bakın soru edatını atmış değil mi arkadaşlar? Atmış. Hel mımiydi atmış. Neam'ı yazmış. Neam'ı yazdıktan sonrasında bütün örneklerimiz burada aynı. Hiç la ile cevap yok. La ile cevap olsaydı arkadaşlar la burada Tarık yerine o zaman haza Fatih diyebilirdik. Hel haza Tarık, la hayır, haza Fatih diyebilirdik. Ama buradaki örneklerimizde bize örnekteki gibi dediği için ve buradaki sorularımız bu resimlere uygun olduğu için hepsinde nam diye cevap vereceğiz. Haza Tarık. Bu Tarık'tır. Bakın nam başa koydum. Buradaki ibareyi yazdım. Ne yapacağız sınavda böyle bir soru çıkarsa? Hel'i attık. Hel huve nacih. O başarılı mıdır?
Hel huve nacih. O başarılı, huve o nacih başarılı mıdır? Ne yapıyoruz sınavda böyle bir soru çıkarsa? Şöyle yapıyoruz. Naam'ı başa yazdık. Hemen yazmayı bilmiyorsak bile örnektekinden bakaraktan, örnekten faydalanarak naam, naam, huve, huve, nacih, nacih. Araya burada virgül naamdan sonra koyabilirsiniz. Geldim. Hel hazi muallimetün? Naam. Hele attık. Naam'ı koyduk başa. Naam. Naam. Sonrasında bu öğretmen midir? Hel hazi muallimetün. Bu öğretmen midir? Naam. Hazihi. Hazihi muallimetün. Evet, bu öğretmendir. Muallimetün. Burada neydi? Evet, bu Tarık'tır. Evet, o başarılıdır. Hel hiye dabibetün. O doktor mudur? Hele attık. Naam. Evet, o doktordur diyeceğiz. O hiye dabibetün. Hel hiye dabibetün. Evet, o doktordur. Bu şekilde yapıyoruz. Soru edatımızı attıktan sonrasında örnekteki gibi cevaplıyoruz. Geldik alttaki bölüme. Örnekteki gibi zamire göre gelmesi gereken ismi işaretleyiniz. Zamirimiz neydi? Hiye. Kim için? Bayanlar için o. Ne gelmiş? Yasemin. Recep erkek ismi olduğu için olmaz. Hazi erkekler için mi bayanlar için mi? Bayanlar için. Bu demek. Bu. Fatih erkek ismi olmaz. Hatice bayan ismi. Haza erkekler için bir zamir. Bu demek. Talibün. Bu olur. Çünkü burada tay marbuta var. Bu. Erkekler için. Zamirle kelimemiz uygun olacak. Hüve erkekler için o demek. Muallimun öğretmen, muallimetun bayan öğretmen. Sonunda tay marbuta olan kelimeler müennes. Hüve muallimun. Bu şekilde olacak arkadaşlar bu alıştırmamızda. Örnekteki gibi üstteki kelimeleri alttaki kelimelerle eşleştiriniz. Yani bize mazi fiil geçmiş zamanda zamire göre eklerimiz geliyordu. Ene de sonuna, fiilin sonuna laibe oynamak tü geliyor. Ene de bayan erkek için fark etmiyor. Tü. Hiye de ise hüve de arkadaşlar fiilin sonuna hiçbir ek gelmiyor. Gara'e okudu. Hüve gara'e.
Hüve gara'e okudu. Bir önceki videomuzda izlerseniz arkadaşlar oynatma listelerinde o videomuzda da bunun çekimini şarkılı bir şekilde sınav hazırlık videosunda yaptık. Orada göreceksiniz. Mesela buradan aynı örneği alalım. Laibe fiilini alalım. Allahu Allah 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 Allahu Allah Hüve laibe. Sonuna ek almadı. Hiye laibet. Ene laibtu. Nahnu laibna. Ente laibte. Enti laibti. Ene laibtu. Nahnu laibna. Yani nasıl ki Türkçe'de o gitti, ben gittim, sen gittin. Fiilimizin sonuna ek geliyorsa Arapçada da geçmiş zaman mazi fiil sonuna zamire göre ek alıyor. Ene de tü aldı. Hüve de hiçbir ek almadı. Hiye de ne alır? Hiye de cezimli t alır. Hiye de fiilin sonuna cezimli t alır. Unutmayalım. O içti. Şeribe, şerbetten aklınıza gelsin. Meşrubat kelimesi, şerbet kelimesi Arapçadan Türkçe'ye geçmiştir. Ene laibtu, ben oynadım. Hiye şeribet, o içti. Şuradaki hüve garae, garae okudu. İkra bismi rabbikellezi halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Ya da mesela kıraathane diyoruz. Garae kelimesi de bizim dilimize bu kelimenin kökünden farklı kelimeler geçmiş. Hüve garae, o okudu. Ente, bakın T sonuna T alıyor. Ente sonuna T alıyor. Ente sen, ekelte yedin. Enti sen, bakın zamirimizde T var. Sonuna T alacak. Sen çıktın. Haraca, harece. Bakın bizler ithalat ve ihracat kelimesini kullanıyoruz. Harace çıkmak, ihracat bir ülkenin ihracat yapması demek, ürettiği malları yurt dışına satması demek. İthalat, dahalede girdi demek, yurt dışına satması demek. Bu kelimeler Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Arapçadan korkmayın, Arapça sizden korksun. Çünkü Türkçe'de Arapça kökenli binlerce kelime var. Bunların farkına varsak cebimizde binlerce kelime olacaktır inşallah. 7. Örnekteki gibi Arapça rakamları doğru yere yazınız. Şurayı bir daha hatırlatayım. Karışık olmasın, sıradan gidelim. Hüve hiçbir ek almıyor sonuna. Hiye cezimli T alıyor. Hüve kara, o okudu. Hiye şeribet, o içti, cezimli T. Ente ekelte, T alıyor. Sen yedin. Ene laibtu, ben oynadım. T alıyor. Hüve almıyor dedik. Enti sen, ti, haraç ti, T alıyor sonuna. Bu şekilde aklımızda bulunduralım. Örnekteki rakamları doğru yere yazınız demiş. Bize burada yazılışlarını vermiş. Rakamları doğru yere yazacağız. 1.
Birin yazılışı nerede? Vahidun. 1 bu şekilde. İsnen 2 nerede? Onu bulalım. İsnen burada. Bunu da buraya yazacağız. 3. 3, 3 selase burada. Gitti. 4'teyiz. 4 erba'a yazmış. 5 hamse. Hamse. 6 sitte. Sitte nerede? Vahidun erba tis'a seba ehada aşara sitte burada arkadaşlar. Sitte 6. Seba 7. Seba 7 burada. Semaniye 8. Semaniyeyi bulalım. Yazılışı nerede? Burada ters V şeklinde. 9. Tis'a. Tis'a 9 nerede? Burada. 10. Aşara. Aşara 10. Aşure var bizim Türkçe'de kullandığımız. Muharrem ayının 10. günü aşure günü diyoruz. Aşara kelimesinden gelmiş Muharrem ayının 10. günü. 11. Ehade aşara. 11. 12. İsna aşara. 12. İsna aşara. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Buradaki her soru 5 puan. Ene Ayşe cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Ene Ayşe. Bakın soru edatı yok burada. Mı mi yok. Hel mı miydi? Bilmiyorsak. Ene zaten sen, ente yok. Sen. Yani ben arkadaşlar, ben Ayşe'yim. Sorumuzun cevabı bu. Eleme usulüyle de gidebiliriz. Geldim. Zehebet Ayşe ilel müsteşfe cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Zeheb Ayşe ile ilgili bir şey söylemiş. İlel müsteşfe. Şimdi arkadaşlar müsteşfe kelimesini şifa söylenişinden şifa kelimesinde bir bağlantı kurun. Hastane demek. Okul geçmiyor. Medreseyi biliyoruz. Okul geçmiyor. Gitti bu. Okul geçmiyor. Şimdi Ayşe hasta oldu. Yani bizim burada yakalayacağımız zehebe kelimenin anlamını bilmiyorsak en azından müsteşfe hastaneden yakalayacağız. Ya da ilahi biliyorsak EA. EA anlamı verecek. Şimdi okula EA buradan gitti. Diğerlerinde zaten EA yok. Döndü. Fiilin anlamını bilmiyoruz diyelim. Dendan anlamını veren neydi? Mindi. İla dendan anlamı vermez. Min. O zaman Ayşe hastaneye EA anlamı veren ila hastaneye gitti. Zehebet.
Anlamımız bu. Eleyerek gideceğiz arkadaşlar. Bilmediğimiz zaman eleyerek en azından %50'ye düşürüp şansımızı arttırabiliriz. Yani şans demeyelim de yani iki şık arasında kalıp en azından doğru olma ihtimali yüksek olabilir diyelim. Men ente sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ben ente. Ente. Arkadaşlar sen diye cevap ver sorduğu için ben diye cevap vereceğiz. Dolayısıyla şimdi sen diye soran birisine ben diye cevap vereceğiz. O diye cevap veremeyiz biz. Soru bu çünkü. O diye cevap veremeyiz. Sen diye bir soru sormuş bize. Ben diye cevap vermemiz lazım. Burada ene, ene var. Şimdi erkek bir zamir olduğu için sonunda bakın ente. Erkek bir zamir. Sen kimsin? O zaman ene Süleyman. Şayet yani burada okumaya çalışacağız. Ene Seher. Seher kız ismi. Süleyman erkek ismi. Dolayısıyla bu. Aşağıda Arapça ve Türkçesi verilen şahıs zamirlerini çizgiyle eşleştiriniz diyor. Çizgiyle eşleştiriniz. Ene ben demek arkadaşlar. Hüve o erkek demek. Hiye o bayan demek. Ente erkekler sen erkek demek. Enti sen bayan demek. Men hüve sorusunun cevabı hangisi olabilir? Men hüve. Hüve diye sorduğu için o diye cevap vereceğiz. Ente olmaz. O diye bir soru sormuş. Yine. O zaman kaldık hepsi. Burada hiye diye de olmaz. Hüve diye sormuş. Şimdi geldik men hüve. O kim? Hüve Büşra. Büşra kız ismi. Olmaz. Hüve Ahmet. O Ahmet'tir. La'ibtul yevm. Resme göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? La'ibtu el yevm. Resimde ne var? Basketbol var. La'ibtu oynadım. El yevm bugün oynadım. Kürratel kadem futbol. Futbol. Kürratü selle basketbol. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Oynatma listelerinden videolarımıza ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, abone olup bizleri desteklerseniz çok çok memnun olurum. Olumlu olumsuz dönüşleri yaparsanız memnun olurum. Anlamadığımız noktaları videoların altında yorumlarda sorabiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İlellika fi emanillah.